Sen az önce Aydan'ı yılan mı ısırdı dedin? Ben mi yanlış anladım?
Ama ben ona söyledim, debelenme dedim. Kıpırdama dedim. Korkma. Bu korkunun kokusunu alır dedim ama o gitti ayağına bastı.
Nerede lan Aydan? Söyle lan, nerede Aydan? Söyle.
Bak tekrar ediyorum. Beni öldürürsen Aydan'ı asla bulamazsın. İndir silahı. Bırak yakamı.
Ha? Konuş lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Dağhan, şimdi ben şu kapıdan sağ salim çıkıp gideceğim. Adamlarım seni arayacaklar. Aydan'ın yerini söyleyecekler. Onu kurtarmanı istiyorum. Gerçekten sevdim onu. İleride gelip Ekber Baba teşekkür ederim diyecek. Eğer kurtulursa güçlenecek. Sen de öyle. Görüşürüz Dağhan. Dağhan, kapıyı lütfen açar mısın? Teşekkür ederim Dağhan.
Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni? Bir şey söylesenize.
Neredeyim ben ya? Kimse yok mu? Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım. Kimse yok mu? Aydan. Bir şey yapman lazım yoksa öleceksin. Hadi. Hadi kızım kalk. Niye benim başıma geliyor bunlar ya?
Ara lan hadi. Ara. Sen misin lan? Söyle Aydan nerede?
Daha şimdi sana Aydan'ın yerini söylemeden çok önemli bir bilgi vereceğim.
Ulan ne bilgisi? Yılan sokmuş lan kızı, söyle. Nerede?
Şimdi ama böyle bağırırsan kapatırım. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Dağhan, bugün senin çok yorucu bir günün olacak.
Tamam lan konuş. Konuş.
Şimdi aç kulağını beni dinle. Yılan zehirleri. Şimdi her zehrin öldürme hızı farklıdır Dağhan. Benim bu Aydan'a verdiğim zehirle Aydan'ın yaklaşık 4 saat ömrü kaldı. Şu anda ateşi 40'a çıkmıştır. Yani ateşi yükselince hayaller, kabuslar görmeye başlayacak.
Ulan hani yerini söyleyecektin lan? Biz seninle böyle mi anlaştık? O zaman ben niye gebertmedim lan seni?
Ha Dağhan, sen de ne meraklısın adamı öldürmeye. Ya şu heyecanı yaşasana. Böyle bir heyecanı benden başka kim tattırabilir size? Ya insanın hayatta böyle bir heyecan 40 yılda bir başına gelir. Tadını çıkar.
Allah'ını seversen sus. Allah'ını seversen sus. Aydan nerede söyle.
Karadeniz'e git. Yani bu Şile tarafı. Ararım seni.
Arama lan, şimdi söyle, nerede Aydan? Bak benimle oyun oynama lan.
Kurt'la müdür bana tuzak kurmuşlar. Onlarla sonra hesaplaşacağım. Şimdi Dağhan'ın burnunu sürtmem lazım.
Alo. Oldu de.
Olmadı, gebertemedim.
Ne demek lan? Ne demek yapamadım? Mis gibi tuzak kurmuştuk.
Aydan'ı yakalamış çünkü. Enver yüzünden.
Aydan ne lan? Aydan nereden çıktı? Ekber Baltacı'yı öldürecektin. Başlarım senin Aydan'la.
Aydan'ı bulabilmek için Ekber'i bırakmam gerekiyordu.
Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Tek atışlık hakkımız vardı. Iskaladık. Anladın mı? Hiç iyi olmadı.
Seni tekrar arayabilirim müdür. Aydan'ı bulmam lazım. Yılan ısırmış.
Yılan mı dedin sen?
Yılan.
Ne?
Ben Ekber Baltacı'yı tuzağa gönderdim.
Evet. SENİN YAŞAMA ŞANSIN AZ.
Adamsın müdür ya, sağ ol vallahi.